Evet. Abi yüzünü ne zaman göstereceksin demişsiniz. Ne zaman göstereceksin? Gösteriyorum. Aa, dalga geçiyor. Evet. Merhaba. Benim. Evet, bu benim. Yani şu anda pek iyi ekipmanlarım yok. Bir ta- küçük tabletten yapıyorum videoları. Sonra bunları geliştireceğim. Merak etmeyin. Ee, videoları ne zaman çekeceksin falan diye yorumlar geliyor. Gördüm. Abi iki yıldır YouTube'u bıraktım. Evet, sizin desteğinizle artık geri başlıyorum. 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 Ama ne zaman? on iki Eylül'de veya on bir Eylül'de tekrar başlıyorum. Videolarım yayında. İzlemeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Olur. İzlenme çok alıyorum ama ne olur abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sadece size bunları söylemek için bir canlı yayın.